Hangi testler bize baktığımız zaman ya bu hasta COVID olabilir, yani buna test yapalım dedirtiyor.
Şüpheli. Evet, şimdi koronavirüste her hastalıkta olduğu gibi iki tür test var. Birincisi kesin tanıyı koyduran testler, bir de işte o hastalığı dediğiniz gibi koyduran testler. Şimdi mesela Covid'de bizim yaptığımız SRP, halkımız zaten bunu bilir. Ferritin yükselmesi, SRP yükselmesi, işte lökosit yükselmesi, bunlardan lenfositlerin düşmesi.
Aslında lökosit düşüklüğü de uyarır mı bizi?
Lökosit düşüklüğü gelir ama lenfosit tipinin düşük olması daha bir değerlidir.
Daha fazla.
Bunların düşmesi ve kişide belirtiler varsa, işte o birazdan sayarız belki, o belirtilerden sonra bu klinik belirtiler varsa ve bu testler de işte bu SRP yüksek, ferritin yüksek, lenfosit oranı düşükse, hatta D-dimer dediğimiz bir test var.
Yani klinik belirtiler.
Bunda bir yükseklik varsa bu bize koronavirüsü düşündürür. Ama işte kesin tanıyı da nasıl koyuyoruz? Onu da işte ya antikor testiyle koyuyoruz. IgG, IgM, ikisi de antikor testidir. Ya da işte o meşhur sürüntü alınıyor. İşte artık herkes biliyor.
PCR.
PCR dediğimiz testlerle kesin tanıyı koyabiliyoruz.
PCR, evet.
Tabii bilgisayarlı tomografi var. BT akciğerin görüntülenmesi. Tabii sizin alanınız bu. Burada da COVID'e yönelik oldukça değerli ipuçları yakalanabiliyor.
Akciğer tutulumu var mı diye bize yolluyoruz.
Tutulumu var mı diye bunlar kombin edilip koronavirüs tanısı kesin olarak konabiliyor. Tabii kesin tanı koymak için PCR'da pozitifini görmek lazım.
Yani altın standart dediğimiz bizim aslında PCR.
Test PCR. PCR yani
Ne demek PCR? Yani hani ne yapıyoruz PCR'da, biz neye bakıyoruz, nasıl yapıyoruz?
PCR şu, İngilizce işte polimeraz zincir reaksiyonundan geliyor. Burada virüsün genetik materyali var. İşte bu koronavirüste RNA. Bu RNA çoğaltılıyor, bir takım yöntemle çoğaltılıyor. Virüsün varlığı direkt olarak gösterilmiş oluyor.
Hı hı.
Yani virüsün kendi bir anlamda çoğaltılmış oluyor.
Hı hı.
PCR'da bu. Antikorda ise vücudun bu virüse karşı oluşturduğu o immünoglobulin dediğimiz proteinler ölçülüyor. Yani antikorlar indirekt bir ölçüm sağlıyor. PCR ise virüsün direkt kendini çoğaltıp direkt kendini gösteren bir test PCR.
Direkt kimliğini görmüş oluyoruz aslında.
Onun için altın standart.
Nasıl yapıyoruz şu anda PCR'ı? Yani hani insanlar duyuyor aslında, alınma yöntemi ve çalışma tarafı nasıldır?
Evet. Şimdi şöyle, PCR kandan bakılmıyor biliyorsunuz. Ne yapılıyor? Sürüntü dediğimiz örneklerden bakılıyor. Şimdi sürüntü dediğimiz nedir? İşte bir takım ticari çubuklar var. Bu kitler.
Kitler, kit dediğimiz.
Bunların ucu genelde işte pamuklu oluyor. İşte ağzımızdan orofarinks diyoruz. Ağzımızın boğaz, tonsiller, boğazın arka duvarından sürüntü, duvara sürünüp o çubuklara işte virüs varsa virüsün örneği alınıyor.
Boğaz, bademcikler.
Bir de işte burun dediğimiz nazofarinks, burun mukozası, burnuna ittirilip yine burun mukozasından örnek alınıyor. Daha da biraz tabii daha kesin ve uygun ise trakeal aspirat dediğimiz işte o akciğer ana yollarından sıvı da alınabilir ama rutinde biz boğaz ve burundan örnek alıyoruz.
Yani vücuda virüs ağız ve burun tarafından giriyor. Çoğaldıktan sonra da yine oradan dışarı atılıyor. Biz oradaki hücre direkt virüsü alıp evet,
Atılıyor tabii, değil mi? Orada direkt kendisine hücreleri ve kendisini almış oluyoruz. Onu çoğaltıyoruz. PCR'da onu çoğaltıyoruz.
onu çoğaltıyor. Evet.
Virüs var mı yok mu diye tanı kesin olarak bununla konuyor.
Peki antikor testleri, yani işte IgG var, IgM var.
Evet.
Yani hani onların tam açılımı nedir?
Şimdi şöyle, IgM nedir? Bir başını anlatayım. Şimdi vücudumuzda bir yabancı cisim girdiği zaman bu işte virüs olur, bakteri olur ya da işte başka bir şey, alerjik bir şey olur. Vücut buna bir reaksiyon veriyor. İlk başta bir antikor üretiyor. Bir savaşçı gibi düşünün. Bu antikor, ilk üretilen antikora biz IgM diyoruz. Yani immünoglobulin M, M'in kısaltması. Bu genelde işte yabancı cisim ya da işte o bakteriden 1-2 hafta sonra oluşmaya başlıyor. İşte koronavirüs için ortalama şikayetlerin başlamasından 3 gün sonra oluşmaya başlıyor ama ideali 7 gün sonra bu IgM kanda oluşuyor.
Hı hı.
Daha sonra işte vücut bunu tanıyor, bu yabancı cismi bu antikorla tanıyor. Bir başka antikor üretiyor. İmmünoglobulin G diyoruz, IgG.
Hı hı.
IgG'nin özelliği şu, IgG biraz daha geç oluşuyor. Mesela koronavirüs için ne zaman baktırması lazım? Şikayetlerden en az 3 hafta sonra, 21 gün sonra falan oluşuyor.
14-21 gün, evet.
14, 20, ideal 21 ve uzun süre kanda kalıyor IgG. Zaten IgG'nin bütün hastalıklarda özelliği budur. IgG pozitifse bu genellikle geçirilmiş ya da işte halen devam eden bir enfeksiyonu gösterir.
Geçirilmiş.
Sadece IgM pozitifse bu yeni geçirilmiş. Çünkü daha erken ilk başta oluştuğu için yeni geçirilmiş bir enfeksiyonu gösterir. Bunlar işte virüse karşı bizim savunma hücrelerimiz, antikorlar. Bunların varlığı virüsü indirekt olarak göstermiş oluyor. Yani vücutta işte bu virüs var, bizim antikorlarımız bunlara saldırıyor. Biz bunu görerek işte virüs var mı yok mu diyebiliyoruz.
Biz antikor testlerinde vücudun verdiği tepkiyi ölçüyoruz.
Tepkiyi görüyoruz tabii.
O zaman immünoglobulin M, yani şu anda bizim yakın zamanda çalışmaya başlayacağımız Kandan çalışıyoruz. Semptom varlığı içerisinde 4-5 gün içerisinde pozitif oluyor.
Evet.
Enfeksiyonu an geçiriyor olduğumuzu gösteriyor.
Aktif dönem. Evet.
Evet, 2 hafta içerisinde de bulgulardan immünoglobulin G, yani vücudun ben seni tanıdım.
G oluş.
İşte bu vücutta evet koruyucusa hafıza tarafı dediğimiz geçirilmiş gösteren immünoglobulin G'de şu anda bakıyoruz zaten hani geçirmiş mi veya geçirdiyse titrasyonu nedir?
Koruyuculuk sağlayacağım gibi düşünülebilir. Evet. Şu anda bakıyoruz.
Çünkü öyle bir şey de var.
Evet ama biz titrasyon şu an kitlerle bakmıyoruz. Zaten titretmeye gerek yok. IgG oluştuysa o virüs bizim yani o kanımızda var demektir.
Yani vücut tanıyacak demektir yani.
Yani var demektir. Çok nadir durumlar dışında işte yalancı pozitiflik olabiliyor ama genelde virüs alınmış demektir.
Peki ne zaman test yaptıralım? Yani şimdi yani biz de yaşıyoruz. Bazen evham yapıyoruz. Nefesimiz mi değişti diyoruz. Bir test yaptırsak mı diyoruz. Sonra bakıyoruz normal boğazımız biraz kuruyor, ağrıyor.
Boğazımız ağrıyor falan.
Yani ne zaman test yapmak lazım? Hangi testi ne zaman yaptıralım? Tabii burada Sağlık Bakanlığı'nın algoritmalarına göre hareket ediyoruz biz. Yani ona uyarak hareket ediyoruz.
Evet.
Onlar da nedir? Yani hani biraz da bilinçlendirme açısından yani hangi test hangi zaman yapılır?
Şimdi şöyle yani bir kere koronavirüs kapmış olduğu bilinen bir kişiyle temas öyküsü varsa, işte yakınlardan, eş dosttan COVID pozitif kişiyle bir temasınız oldu ya da işte bir birlikteliğiniz oldu, işte bir iki hafta bir temas öykünüz varsa ve sizde de tabii koronavirüs belirtileri varsa, tabii işte o kişiyle ben temas ettim, test yaptırayım diye bir şey yok. Bu pratikte de zaten uygun değil. İşte belirtiler varsa, işte nedir bu belirtiler? İşte ateş en başta, nefes darlığı, boğaz ağrısı, burun ağrısı, işte burun akıntısı, kas eklem ağrıları olabiliyor.
Hı hı. Koku alamama.
Koku alamama, işte anosmi diyoruz, tat alamama ve bazen ishal. Bazen koronavirüs kendini ishalle de gösteriyor. Çok sık kişi uzun süreli dirençli ishaller gösterebiliyor. Bu gibi durumlar varsa ve temas öyküsü de varsa ilk başta tabii bir hekime görmek lazım. Ben gelip hani test yaptırıyorum demek de çok, çok doğru değil. Hekim değerlendirmesi sonucu COVID IgG, IgM testleri yapılabilir. Nefes darlığı varsa işte BT çekilebilir ve tabii PCR sürüntü alınabilir.
Hı hı.
Onun dışında belirti yoksa tabii hekim karar vermesi lazım.
Ya tabii doktor karar verecek oradaki şey.
Hani ben test yap.
Evet yani. Hani bulgular var mı yok mu? Yani işte evham mı değil mi?
Evet.
Belki de diğer kan testleriyle de desteklediğimiz zaman.
Yani tabii o kısım şöyle mesela hani Dediğiniz gibi mesela boğazım ağrıyor, hani böyle bir şüphem var işte ya da işte tat alamıyorum gibi belirtiler varsa siz kendinizde IgG, IgM yaptırabilirsiniz. Hani bu testi yaptırabilirsiniz ama bizim tabii tavsiyemiz bir hekime önce bir görünmeniz. Onun direktifleri doğrultusunda bu testleri zaten isterse yaptıracağız sonuçta ve hastalık varsa da açığa çıkacaktır.
Bir de şu var, yani bazen testler hastada görüyoruz biz. Bulgusu var ama negatif çıkıyor.
Evet.
Yani hani ne zaman negatif çıkabilir? Yani hem antikor için hem PCR sürüntü için.
Güzel soru. Evet. Şimdi şöyle, bunun tabii çok sayıda nedeni var. Ben bunları mesela madde madde söyleyeyim. Şimdi kişide belirti var. Test yapıldı, negatif çıktı. Bu antikor için de geçerli. PCR için de geçerli. İlk başta ne oluyor? Kişi erken test yaptırmış olabilir. İşte baştan ne saymıştık? Belirtilerden ortalama 7 gün sonra IgM oluşuyor. Şimdi kişinin atıyorum ateşi var.
Hı hı.
2 gün sonra test yaptık. Bunda IgM oluşmaz. Saptayamayız. Kişi negatif sonuç alır.
Hı
Bunda uygun değil ama bunda PCR yapılırsa PCR biraz daha farklı. PCR şikayetlerin başlamasından bir hafta öncesinde pozitifleşir. Ortalama bir hafta sonra da yine pozitifliğini devam ettirir. Yani PCR da sürekli pozitif kalan bir test değil.
hı.
Şikayetlerin geçmesinden ortalama işte 2-3 gün sonra, yani bir başlangıcından bir hafta 10 gün sonra PCR'da negatifleşir. Ama işte antikor testleri dediğim gibi erken yapılmışsa negatif olabilir ya da kişi bu testlere yalancı reaksiyon, çapraz reaksiyon diyoruz.
Hı.
Bu gibi durumlarda yalancı negatif sonuçlar alabiliyoruz. Yani kişide hastalık var ama test bunu göstermeyebiliyor. Onun dışında kişinin bazen immün direnci zayıf oluyor. Yani yeterince antikor üretmiyor.
O zaman antikor testi.
O zaman tabii antikor testinde yalancı negatif.
Ama asıl tanı koydurucu altın standart olan PCR'da pozitif çıkmasını bekliyoruz. Aslında bir alınma yöntemi de önemli. Yani tam oradaki hücreleri alamadıysak da bulgular varken negatif çıkabilir.
Orada tabii evet. Evet.
Bazen dediğiniz gibi yani bulaştırıcı safhasından çıkmış ama hastalık oturmuş, işte akciğerlere inmiş.
Orada
O zaman da negatif çıkabiliyor.
tabii işte dediğim gibi belirtilerden 10 gün sonrasında artık PCR negatifleşiyor. Artı bazı virüsler mutajenik oluyor. Mutasyon geçiriyor. Bunlar da o PCR kiti bunu saptamayabiliyor.
Hmm.
Ya da işte kişinin bağışıklığı aşırı düşük oluyor. Virüs saklanabiliyor. Bunlar da olabiliyor. Erken bakılmış olabiliyor ya da işte geç bakılmış olabiliyor. Bunlar da PCR negatif olabiliyor.
Aslında yani hemen size şunu da sorayım. Tekrar hastalığı geçirebiliyor mu?
Evet,
Yani bununla ilgili de bilimsel yayınlar çıkmaya başladı.
bununla ilgili çok sayıda aslında çalışma var. Tabii bu işte 200-300 kişilik gruplar inceleniyor. Şimdi Dünya Sağlık Örgütü'nün rehberine baktığım zaman şöyle bir en son açıklama var. Kişi Covid geçirdiyse bu bağışıklık sağlar ya da sağlayamaz diyemiyoruz diyorlar. Çünkü bazı kişilerde tekrar Covid belirtileri olabiliyor. Testler negatif iken pozitif olabiliyor. Bazılarında yine işte test negatif, pozitif olmasa bile yine belirtiler oluşabiliyor. Bu tabii şuna bağlı. Bunun nedenleri çok fazla. İşte kimi araştırıcılar şöyle bir şey diyor. Yani kişide işte antikor yanıtı yeterince oluşmamış olabilir diyor. Bir daha geçirebilir diyor. Kimi koronavirüsün de tipleri var. İşte 6 tane tipi var bunun. Kimi bazı tiplerin kişide olduğunu ama asıl COVID'in olmadığını, işte o tiplere reaksiyon olduğunu, yani bir çeşit yalancı reaksiyon. Bunun sonucunda olmuş olabileceğini söylüyor. Yani tam bir kesin net bir bilgi yok.
Evet, net bilgi ama yani bilimsel yayınlarda da gösterilmiş geçirenler var.
Kişi tekrar geçirebilir.
2-3 olan bile var.
Geçirenler var. Bağışıklık işte sağlayıp sağlamadığı şu an henüz kesin olarak bilinmiyor. Geçirilebilir.
Evet.
İşte tedbirleri azalttığımız zaman hızlı bir şekilde yayılıyor. Bizim yapacağımız bunlar. Yani işte maske, hijyen çok önemli. Sosyal mesafe önemli, hakikaten önemli. Şu an başka yapacağımız bir şey yok. Tabii testler de önemli. Bu belirtilerde test
Yani işte bugün konuştuğumuz tarafta testler, yani olabildiğince pozitif hastayı yakalayıp o bulaş zincirinden dışarı doğru çıkarmak.
izole etmek. İzole etmek tabii o da önemli.
İşte asıl yapılması gereken o. Programın sonuna geldik. Başka var mıdır doktor bey şu tarafa dikkat çekeceğimiz bir şey?
Vallahi bütün ayrıntı, yani bütün önemli noktaları söyledik herhalde. İşte korunmayı söyledik, testleri söyledik. Hijyen ve maske. Maskeyi özellikle, şimdi tabii maske diyoruz. Kulağımıza maske takıp işte maskeliyiz demek de olmuyor. İşte burunu bir kere kesin kapatması lazım. Çok görüyoruz onu. Hani maskem var, burun açık.
Hı.
Böyle bir koruma olmaz. Burunu da kapatmak lazım ve bu maskenin telleri vardır. O telleri de basıp üstten de hava girişini engellemek lazım.
Evet. Yani toplum içine çıkacağımız zaman kalabalık ortamlarda böyle.
Biraz daha dikkatli kullanmak lazım. Evet.
Hatta şu da yani şu taraftan da gollüyoruz amiyane tabirle. Ya dışarıdayken tamam ama işte arkadaş ortamına geliyor. Hop maskeler çıkıyor.
Çıkarıyor.
Yani sanki arkadaşında yok veya sende ki virüs arkadaşına bulaşmayacakmış gibi.
Tabii onu da bilemeyiz tabii.
Asıl insanlar ondan dolayı da hastalık kaptığını görüyoruz. Yani sokaktan kapmıyor, hep yakınlarından bulaştırarak
Yani akraba ziyaretinde işte görüyoruz yani bütün köyün <laughs> Covid olduğu.
köye bulaştığını görüyoruz.
Evet.
Gelen sorularla ilgili de yani genelde hep zaten bizim açıkladığımız konularla ilgili sorular gelmiş. Biz onlara da cevap sağladık. Yani canlı yayın dışında da sorduğunuz sorulara biz cevap verebiliyoruz.
Umarım faydalı, istifade ettiğiniz bir yayın olmuştur. Dediğimiz gibi online yayından sonra da sorularınız geldiği takdirde biz onlara cevap verebiliriz. Doktor Bey de özellikle o konuda yardımcı oluyor bize.
Tabii zevkle.